Bugün Söke Kemalpaşa Mahallesi'ndeyiz. Arkamda gördüğünüz güzel sit alanı içerisinde tarihi bir yapı, yapıyı gezeceğiz sizinle beraber. Ee, burada üç tane tapumuz var ayrı ayrı ama üçü birlikte satış olacaktı. Şöyle kısa öz bir bilgi vermek istiyorum. Ee, hemen bu kısımda, hemen alt kısımda bir iki artı bir geniş mutfaklı seksen metrekare e, civarında bir dairemiz var. Üst kısmında girişi burada hemen zaten hepsini tek tek gezeceğiz. yüz yirmi metrekare yine iki artı bir geniş bir, yani üç dört artı bir genişliğinde bir e, yine dairemiz mevcut. Hemen bu kısımda, bu duvarın arkasında e, bir artı bir veya bir artı sıfır da diyebilirsiniz. Mutfağı, lavabosu ve bir tane odası bulunan e, bir yirmi metrekare civarında bir yine dairemiz mevcut. Hemen şöyle ön kısımda da iki tane yan yana da dükkan mevcut. Hepsini gezeceğiz. Dükkanlarımızda ortalama on beş metrekare biri, kırk metrekarede biri civarında. Gayet güzel geniş bir alanımız var. Zaten şöyle söyleyeyim, şu tapunun başlangıcını söyleyeyim. üç tane tapunun buradan bu köşeden başlıyoruz. Oradaki köşeye kadar bayağı büyük bir alanımız mevcut. Hemen şöyle ilk daireye doğru yöneliyorum. Evet, araç girişine izin verelim. Buyurun buyurun geçin. Yok, gerek yok.
Çekiyorum dayıcığım. Çek çek.
<laughs>
Çek.
Gel. Evet, e, belediyenin aynı zamanda şöyle hazır dışarıda söylemek istiyorum. Belediyenin burası için çok güzel bir projesi varmış. Bir çarşı, butik çarşı, bu Sığacık'ta, Urla'da gibi gezdiğiniz böyle sanat sokağı tadında güzel bir çarşı projesi var. O zaman buralar çok değerlenecek. Mesela buraya nasıl bir yatırım yapabilirsiniz? E, butik otel yapabilirsiniz. E, alt katlarına kafe, restoran tarzında bir yer yapabilirsiniz. Aynı zamanda tek tek kiralama yapabilirsiniz bu bölgeye. Ama dediğim gibi o proje buraya gelince kesinlikle tam o sit alanın göbeğinde olan bir yer olduğu için en fazla yatırım kazanacağınız yer de burası olacaktır.
Şimdi ben şeyi e, sarı noktadan bitiş yeşil noktaya kadar, doğru mu?
İlk evime girişimi yapıyorum. Hı. Evet, buradan başlıyor.
Ha? Buradan. Buradan. Tamam. O buradan.
Bu borudan başlıyor hemen o sokağın bittiği yere kadar.
Yeşil olan yere kadar. Doğru mu? Yeşil
Yeşil olan yeri de kapsıyor. Sokağın yani bittiği yere kadar. Hemen fiyatı da e, vermek istiyorum. Bu gördüğünüz büyük alan üç tane tapu, üç tane daire ve iki tane dükkanımız var. Komple bu alan size ait oluyor. on milyon dokuz yüz elli bin T L. Bahsettiğimiz tüm alan, yani üç tane dairemiz, iki tane de dükkanın sahibi oluyorsunuz. Şimdi ilk dairemize girelim.
Ayakkabıyla giriliyor mu?
Girilmiyor. Çıkartman lazım. Hemen şöyle ışıklarını açayım.
Evet. Ha, <laughs> buradan hol kısmından ilk girdiğim yer birinci odamız. Şöyle geniş bir oda alanımız var. Çok detay vermeyeceğim. Çünkü kişisel hala içeride yaşadıkları için, kapalı bir bölge olmadığı için evet gerek yok.
Çok da fazla girme daha.
Hemen bu kısımda da yine arkamda gördüğünüz geniş bir oda var. Şurada bir banyomuz var. Hemen şöyle girelim. Bakın hani masrafı yok. Hem o açıdan da göstermek istiyorum. Aldığınız takdirde bavulunuzu gelip çok rahat bir şekilde konaklayabilirsiniz. Hemen bu kısımda bir mutfağımız var. Ah, çok özür dilerim. Şöyle bir mutfağımız var. Mutfağın da camı hemen yol kısmına bakıyor. Yani az önce konuştuğum kısma doğru bakıyor. Hemen şöyle çıkıyorum geri. Evet. Aa, burada da bir oda var. Çok özür diliyorum. O zaman e, bu katımız <laughs> üç artı bir, iki artı bir değil. Hemen düzeltiyorum. Bu kısım üç artı bir bu dairemiz. Bir tane üç artı birimiz, bir tane iki artı bir ve bir tane de bir artı bir diyebiliriz. Evet, bu dairemiz seksen metrekareydi. Şöyle çıkıyorum. Hemen ayakkabımı giyeyim. Her dairenin birbirine, yani dairelerin birbirine bağlantısı yok. Kesinlikle hepsinin dışarıyla bağlantısı var. Bu şekilde dışarıdan ulaşım sağlıyorsunuz. Hani iç kısımdan herhangi bir ulaşım yok. Şimdi bu kısımda hemen burada sol kısımda bir e,
Bir o misafir odası var. Girmeyelim misafir.
misafir odası var. Hemen kapınızın arkasında da mutfak ve bir de lavabo kısmımız mevcut. Hemen kameradaki ark kameraman arkadaşımız Yusuf Bey göstersin. <laughs> Evet, bu kısım bu şekilde. Size en hızlı biçimde göstermeye çalışacağım. Şimdi üst kata çıkıyoruz. Üst kattaki dairemiz, hemen şöyle ilerliyorum. Evet. Burada bizi büyük geniş bir hol karşılıyor ve tavan yükseklikleri gerçekten çok iyi. Salon kısmından başlıyorum. Geniş bir salon alanımız var. Tavan yüksekliğimiz çok çok güzel. Hemen bu kısımda bir çocuk odası planlanmış. Geniş, büyük bir çocuk odası. Yine bu kısımda da şöyle hızlıca geçiyorum. Şöyle bu kısımda da bir yatak odası planlanmış. Gayet güzel. Burası çalışma alanı olarak değerlendirilmiş. Gayet hoş duruyor. Evet. Şöyle kapının arkasından doğru mutfak alanına geçiyorum. Gayet tatlı, güzel bir mutfak alanımız var. Dediğim gibi masrafı yok. En önemlisi bu. Burada da hemen bir banyo kısmımız mevcut. Burada da duşakabinimiz, çamaşır makinemizin olduğu bölüm var. Yusuf Bey, sen buradan çık. Ben de hemen ayakkabımı giyip diğer taraftan çıkış yapıyorum.
Şimdi size nereden çıktığını da en azından göstermiş olacağım. Bakın. Ana girişimiz burasıydı. Mutfak çıkışımız var bizim orada. Hem de bu terası da bu şekilde e, güzel bir şekilde kullanmışlar. E, burada oturup güzel yemeklerini yiyoruz. Şu açı bile çok güzel. Şuradan şöyle çektim mi bilmiyorum ama karşıda tarihi bir yapıt var. Zaten sokak sit alanı ve tarihi yapıtlarla dolu olduğu için gerçekten görünüş de çok hoş. E, içeride yaşayanlar da evi güzel bir şekilde kullanmışlar. Burada kendilerine bir barbekü alanı yapmışlar. Gayet keyif verici. Bu kısımdan da yine kendilerine ufak bir teras alanı yapmışlar. Şimdi alt kata inelim. Üç tane dairemizde gezdik. Şimdi bir de dükkanlarımıza bir bakacağız.
Güzel bir kafe de olur ha, değil mi?
Tabii ki tabii ki yani kafe olabilir. Mesela üst katı veranda kısmı otel kafe olarak da kullanılabilir. Gerçekten çok şık. Bu haliyle de çok güzel bir şekilde kullanılabilir. Şöyle bir dükkanlarımıza bir bakalım. Tekrar fiyat hatırlatması yapalım. üç tane tapu alıyorsunuz. İçinde ne var? iki tane dükkan, üç tane daireniz var. Biri üç artı bir, biri iki artı bir, biri de bir artı bir diyebiliriz. üç tane de, iki tane de dükkanımız var yine söylüyorum. Hepsinin fiyatı, evet bunu Burak Bey
Aç aç.
Sonra abi yaşıyor olması.
dükkan, dükkan, dükkan kapatmış.
Tabelası da çıktı ha. Tabelayı da koymuş oraya.
Ha?
Tabelayı da koymuş oraya.
Ha.
Onları kesersin ya.
Niye keseyim ya? Evet.
Böyle çıkıyor o.
Birin, birinci dükkanımıza şöyle girelim. Burası önceden fırınmış. Neden olmasın? Burası çarşı formuna girdikten sonra tam köşe nokta olduğu için köşe bir fırın tekrardan olabilir. Ee, ve ortalama şöyle arkaya doğru da mutfak ve banyo kısmı var. Ee, ortalama kırk metrekare civarında diyebiliriz burası için. Hemen.
Şeyi vurgulayabilirsin. Bu tekrardan belediye projesi.
Evet evet yani bu gördüğünüz şu sokak, bakın şöyle tarihi yapıtların olduğu bir sokak olduğu için burada belediye şu anda güzel bir projeyi hayata geçirmeye çalışıyor.
Tarihi bir
Bu Urla'da, Çeşme'de, Sığacık'ta gördüğünüz e, tarihi çarşıların projesini geçirmeye çalışıyor. Tabii ki burada da bu olacak. E, ve bu kısımlarda iki dükkanınızın bu şekilde ana merkezi, ana caddede olması sizin için çok avantajlı. Yine burada dediğim gibi e, yirmi metrekare civarında bir dükkanımız mevcut. Evet. Zaten buradan başlıyor dedik. Hatta az önce şu terastan bakıyorduk biz. Evimizin çıkış noktasından bakıyorduk. Hemen onun altı da dükkan. Otel yapabilirsiniz. Butik otel yapabilirsiniz. İçine kafe, restoran, dükkanlarınızı koyabilirsiniz. Veya kendinize yaşayacağınız hepsini komple açıp Tek yekün bir konak gibi de kullanabilirsiniz. Ama güzel bir yapısı var şu anda. Bu haliyle de dilerseniz üç tane aile, biz tam ara, bizim tam aradığımız yer burası dediğiniz üç tane ailede veya iki ailede alıp bir evi de konuk evi olarak kullanabilir. İki dükkanı da ayrı ayrı kendilerine alabilir. Gayet güzel, avantajlı, ticari yapıdan da gayet kazandıran bir projedeyiz şu anda. Eğer ki burası için irtibata geçmek istiyorsanız, daha detaylı bilgi almak istiyorsanız ekranın köşesine bıraktığım telefon numarasından bizlere ulaşabilirsiniz. Fırsat videoları tekrardan görmek istiyorsanız lütfen kanalımızı takip etmeyi unutmayın ki size de bildirim gelsin ve bunun gibi birçok fırsatlarla sizi hızlı bir şekilde biz de buluşturalım. Kısa bir süreliğine hoşça kalın, sağlıcakla kalın, görüşmek üzere.